Benim babam subaydı. Çankırı'da subay lojmanlarındayız. Abi bir baktım lojmanda bisiklet olmayan tek velet benim. Herkes geziyor, biz sıraya giriyoruz, yalvarıyoruz bisikleti. Dedim böyle olmayacak bu ya. Pederin makamı var evde, mutfak. Ben makama çıktım. Orta sondayım. Baba dedim bir maruzatım var benim. Nedir dedi peder? Baba dedim geldik gidiyoruz bu dünyadan. Hala bir bisiklet yok benim dedim. Ya sen dedi bisiklet mi istiyorsun? Ben evet baba. Ya niye söylemedin sen? Baba dedim çok utandım ya. Yani ne bileyim? Ya gel dedi lafım olur. Tuttu ben gururdan öleceğim. Mahalleden gidiyoruz millet şerif nereye? Pedere söyledim bisiklet alacak bana diyorum. Gururdan öleceğim. Fakat biz Çankırda bir manav var oraya gittik. Allah Allah manavda bisiklet olmaz dedim. Herhalde biz buradan bir şey alacağız oradan bisiklete yükleyip oradan eve. Neşeli diye bir manav. Kaç lira bir kasalayım onu dedi. Söyledi adam. Bana parayı uzattı ver amca dedi. Allah Allah ben uzattım. Tutucundan tuttuk. Gel dedi. Dedim herhalde biz bunu bir yere bırakacağız. Oradan gidip bisikleti alacağız. Biz pazarın orta yerine geldik. Bıraktı babam limonu. Daha dedim buraya bırakacağız. Biz bisikleti alacağız. Sonra bisikletle geri bunu taşı. Babam dedi ki bana git sat bu limonları. Al bisikletini ve gitti. Ben pazara annem babam olmadan hiç gelmemişim. Gözlerim doldu benim. Esnaf gördü beni, oğlum gel falan çektiler ufacığım böyle. Benim ama ağladım ağlayacağım. Ne oldu yavrum dediler. Dedim abi peder bey karaktersiz <laughs> çıktı bizim dedim ya. <laughs> Nedir? Ben dedim böyle bir bisiklet istedim böyle bir şey ya boş ver falan. Ben limonları satıyorum ama pederi defterden sildim ya. <laughs> Diyorum abi 18 yaşına geleyim böyle babam olur da falan da filan da öyle çok moralim bozuk. Fakat Öğrendim işi işte satıyoruz işte yanına bir şeyler koyuyoruz maydanozlu falan de mahalleden arkadaşlarım bir geliyorlar. Rayban gözlük işte Adidas ayakkabı. Hei, Şerif ne yapıyorsun sen burada? Çok zevkli bir olay bu. <gülüyor> <gülüyor> Fakat ben bittim abi karizma sıfır ya karizma sıfır. Abi ben bir ay parayı biriktirdim. Buruşturdum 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 parayı. Pederim makama girdim mutfağa. Babam daktiloda kitap yazıyor. Parayı attım masanın üzerine. Git bana bisiklet al dedim. Yani. Kadir İnanır'ın konsantre hali. <laughs> Peder bana bal renkli polo marka vitesli bir bisiklet aldı. Yıllar sonra öğrendim ki ben. O benim attığım parayla o bisikletin pedalı alınmazmış. Ama bana o gün bir şey öğretti. Evine ekmek götüreceksen çaba gösteri ben o günü öğrendim. Ordudan ayrıldım. Özel sektörde biraz çalıştım. Kendi işimi kurmaya karar verdim. Akademiyi kuracağım. İzgören Akın Akademi. Babam geldi Ankara'ya İzmir'den. Bir zarf verdi bana. Açtım. Emekli bağışıyla bir Volkswagen Kaplumbağa aldı. Hayatta en sevdiği şey. O arabaya hasta oluyor. Her şeyini bakıyor ediyor. Satmış arabayı. Parasını getirdi bana verdi. O gün bisiklet almayan baba. işi kuracağı zaman. Hayattaki en değerli şeyini bana verdi. Hala fotoğrafı bir yerde saklıdır. Gider o arabaya bakar. Bana hiç söylemiyor. Orada baktığımda bir şey söylemeyi çok isterim. Sadece kendi hayatınız değil, evladınızın geleceğine de baktığınızda mücadele ruhu kazandırın, gerisini unutun. Tatil köylerine gidin, 5 yaşında Alman çocuk alır yemeğini, oturur, hopur hopur yer. Bizim 10 yaşındaki çocuğun yemeğini babası alır, anası yedirir, halası da ağzını siler. Çocuk 35 yaşına gelir, hala ana baba hala peşinde koşarlar çocuğun yemeği yedireceğiz diye. Orada baktığınızda mücadele ruhu kadar değerli bir şey.